Hulk hadi. Oğlum video başladı, çıksana. Hulk. Hulk hadi. Şimdi zamanı değil, videodayız.
Hadi artık çık.
Hadi. Arkadaşlar like atmadığınız için çıkmıyor. Biliyorsunuz ki Bruce Banner'la Hulk'un arasında bir kavga vardı, bir sorun vardı. Çıkmıyordu. Hulk çıkmak istemiyor. Aa! Emad bana bir şey oluyor kardeşim benim.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oo!
Kollarını açıp kapatıyorsun.
Göreceğiniz üzere arkadaşlar içimdeki Hulk çıktı. Evet, senin içindeki Hulk'un çıkması için biraz beklememiz gerekiyor. O yüzden sakın beni sinir etme, tamam mı? Beni sinir edersen, beni sinir edersen, beni sinir edersen kardeşim benim seni böyle uzaya yollarım, tamam mı?
Allah. Ah ah ah. Ah. Beni bırak. Beni bırak. Allah.
Beni sakın ama sakın.
Allah.
Gerçekten şanslıymışsın. Sen...
Oho.
Çok, çok özür dilerim. Bu kadar güçlü olacağım aklıma gelmezdi.
Orantısız güç kullanılıyor şu an.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hulk çık içinden. Oh. Bir rahatlamaya ihtiyacım vardı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Emat'cığım ne yapıyorduk bugün biz? Hulk olup Minecraft bitireceğiz değil mi? Ama
Bir dakika dur, Hulk oluyor. Bir dakika hadi hadi. Olmuyor. Ben yapamıyorum.
Emat ıkınır gibi değil kardeşim benim. Onu hissetmen gerekiyor.
<laughs> Ne demek?
Şu anda ilk de... Oo, tamam, enchant masası yapmamıza gerek kalmadı. Lucky Block bize verdi. Diyorum ki kardeşim benim, biz Hulk'la ilgili ne biliyoruz arkadaşlar? Eğer She-Hulk dizisini izlediyseniz orada Iron Man'le ilgili yaşadığı anıyı anlattığı bir yer var değil mi? Böyle sahil kasabasında çok güzel bir şey barı vardı. O barı yapmaya var mısın Emat kardeşim benim? Bence yaparız.
Ee, olur. Sahil kenarı bul bana.
Tamam o zaman kardeşim benim, ben sana sahil kenarı bulacağım.
Oo, bakıyorum Hulk çalışıyor.
Hayır hayır, bu kadar kötü bir espri yapamazsın.
<laughs>
Evat'tan daha beter Hulk'la ilgili kötü espri yapacak olan varsa lütfen şu an yorumlara yapsın.
Nerede bu Hulk ya?
Ya Hulk şu anda yorumlarda kardeşim benim.
<laughs> Allah.
Evet, beni şu an sinir etme. Ka- Oy.
Uhu.
Arkadaşlar içimden bir anda Hulk çıkıyor. Yapmaması gerekiyor.
Ya madem böyle bir yeteneğin var, niye iki saat kazma kürek yapıyorsun?
Kardeşim benim, her tarafı kırıyorum.
Sen Hulk'ın potansiyelini kullanamıyorsun.
İçimden bir anda çıkıyor. Diyor ki Hulk moduna geri geçmem gerek diyor. Ama bir şey diyeceğim. Bu mod elimdeyken acaba ağaç kırmayı denesem ağaç gelir mi? Yani ağaçtan
Ne yaptı? Ağacı söktün, kökten söktün.
kökten söktüm ve hiçbir parça gelmedi Evat kardeşim benim. Sence bu zürafa mı güçlü yoksa ben mi güçlüyüm kardeşim benim? Söyle.
Bir kilo pamuk mu daha ağır, bir kilo demir mi?
Dur bunu buradan... Oo, alamıyorum. Bu daha benden ağır. Farkında mısın? Aha. Hayır gel. Gel buraya. Bana gel diyorsa... <laughs> Bak seni böyle fırlatırım, tamam mı?
Lan!
Beni sinir...
Zürafa neye uğradığını şaş... Zürafa şu an bana kafa atıyor.
Sen benim Emat kardeşime kafama atıyorsun. Seni alırım.
Hadi onu etini yiyelim.
Oğlum gitmiyor. Aa tamam. Bence de bak etini yiyebiliriz. Ama yiyecek bir et çıkmadı.
Yiyebilir miyiz?
Oğlum tüm Minecraft dünyasını çatlattım. Bu nasıl bir iştir bu? Bence buraya yapabiliriz Emat kardeşim benim. O She-Hulk dizisindeki barı buraya dikiyoruz.
Olur.
Hazır mısın? O zaman ilk ihtiyacımız ne?
Hazırız. Hulk'ı çalıştıralım.
Bir tane crafting table'a ihtiyacımız var ve ardından bunları yapabilmemiz için bizim palm wood'a ihtiyacımız var. Buna ihtiyacımız var kardeşim benim.
Hayır.
Ama sapling çıkar, bunları büyütürüz biz.
Ama bak şu an Hulk doğaya zarar veriyor. Bırakır mısın? Bırakır mısın?
Hayır. Bu arada Hulk'ın en sevdiği yemek tabii ki de kokonat değil.
Ha, Hulk'ın arkasını topluyoruz. Bak kokonatları atıp kırabiliyoruz.
Nasıl? Ya kafamda kırma. Bak yemin ediyorum Hulk'a geçer, şunu senin kafana atarım.
Kafana şöyle atsam.
Ya oğlum.
Hulk'a geçirmece.
Ya <laughs> ya seni var ya döverim, tamam mı?
<laughs>
Acıktırdın beni şu. Daha kokonatları yiyorum zaten. Açım aç. Bakalım bu sandığın içinde ne var? Aa, yalnızca
Hemen topluyor, hızlı hızlı topluyor.
hızlı hızlı toplayacağım. Bak o zaman Emad kardeşim benim, bu ağaçtan şu diğer taraflarda var ya, sen de kendine bir tane balta yap, onları toplayalım, yürü. Yemin ederim Survivor adasındakiler bu kadar fazla kokonat toplamamışlardır. Bak buna garanti veriyorum.
Hulk'ı kin ve düşmanlığa tahrik ediyorum.
Ya <laughs> beni sinir etme, yemin ederim Hulk'ı içimden çıkartırım.
<laughs> Ya ben bu Hulk'ı çok sevdim.
Kin ve düşmanlığı sana gösteririm. Arkadaşlar Hulk'ı normal bir etle besleyebileceğinizi sanıyorsanız bence çok fazla derecede yanılıyorsunuz. Hulk'ı doyurmak için Emad kardeşim benim tüm...
Bu Hulk'ı doyuramazsınız.
Evet, bu Hulk'ı gerçekten doyuramazsınız arkadaşlar.
<laughs>
Bak aa, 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 yemeği duydu, yemeği duydu arkadaşlar. İçimden yeniden, yeniden Hulk çıktı, bir şey diyeceğim.
Hulk acı çekiyor.
Hulk kendi yemeğini kendin çıkaracaksın kanka. Bak bunu aldım. Dur lan çok fazla. Emad sana bir tane domuz geldi mi? Bir şey fırlattım o tarafa doğru.
Hayır gelmedi.
Geliyor mu?
Ben diğer taraf. O ne lan, havadan bir şey uçuyor.
Kardeşim benim. Bunları öldürüp yemeğini almam lazım da. Hayır bir dakika bekle. Arkadaşlar ölür müsünüz? Bakın sizinle birlikte seksek oynamak istemiyorum. Tamam neyse. Baltam da dursun. Emat'cığım şansımıza bir tane daha Lucky Block buldum. Tamam bir dakika sakin ol. Sakin ol Hulk.
Çok iyi yaptın da bana kum lazım.
Kanka bekle bir saniye.
Tamam topladım.
Şunu açıyorum. Açamadık. Lucky Block'u kırdı Emad. Sevgili Hulk, seninle birlikte bir anlaşma yapmamız gerekiyor. Bak burası senin evin olacak. O yüzden lütfen ama lütfen buraya zarar verme. Emad sence böyle...
Sen hangi Hulk'la konuşuyorsun?
İçimdeki Hulk'la konuşuyorum kardeşim benim. İçimdeki Hulk'la bir...
Selam söyle.
Emat'cığım öyle şeyler yapmana gerek yok. Bir, ben Hulk'um, bu bana küçük geliyor. Biraz büyük yapman lazım. Oğlum hayır bir şey diyeceğim.
Ha ha ha. Ya sen süpersin, onu versene bana.
Oğlum bunlar bana harbi küçük geliyor. Ben bu şeyden çıkmam gerekiyor Hulk'tan. Böyle olmaz.
Ya lordum. Ya, pardon lordum.
Böyle...
Hatlar karıştı bir saniye.
<laughs> Oo, zebra bulacağım hiç aklıma gelmezdi. Oğlum zebralar beni görünce kaçıyorlar Emad. O kadar mı korkutucu bir tipim var? Gel buraya. Gel buraya.
Yok be. Bir tık yeşilsin.
Oğlum ben demir memir hiçbir şey toplayamıyorum. Ama bak güzel bir yanı var Emad. Madene direkt hızlı bir şekilde aşağıya inebildim kardeşim benim.
Ne?
Yani bu sayede böyle yapa yapa direkt kıra kıra inerim ve...
Aa evet, kıra kıra inersin. Madenleri toplayabiliyor musun?
Yok işte onların her şeyin içinden geçip duruyor. Bak şimdi kırıyorum gençler. Kırıyorum kırıyorum.
Ee?
Daha on dördüncü kattaymışım. Demir bulmadan elmas. Aa elması getir alabiliyormuşum. Elması kırdığım zaman.
Harbi mi?
Aa yok ettim bir tanesini ama olsun. Bak demir başarımı almadan elmas başarımı aldım kardeşim böyle.
Al işte. E, eksi birdeyiz.
Hulk'ı doyurmadım diye arkadaşlar içimden çıkmaya karar verdi. Emat'cığım rahat bir şekilde demir toplayabiliyorum. Ama tek sorun çok güçsüzüm. Buğra Hakan'ın bayağı bir güçsüz olduğunu anladım bu sayede kardeşim benim.
İyi anladın sonunda.
<laughs> Hayır ya ben güçlüydüm ama şimdi Hulk'ın gücünü görünce Anlatabildim mi?
<laughs> Tabi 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 tabi.
Yani bu kadar güçlü bir şey görmemiştim. Bir Thanos baba bir Hulk diyebiliriz yani abi bir şey.
Tabi.
Ama işin güzel tarafından bak Emad. Direkt senin yanına gelebildim ve bu yaptığın kötü build'i değil de hadi gerçekten iyi build yaptın. Seni tebrik ediyorum Emad kardeşim benim.
Ha tamam, teşekkürler.
Tam tamına sekiz adet ne topladım?
Ne topladın?
Tabii ki de demir topladım kardeşim benim.
Ya bakıyorum bir işe yarıyorsun falan.
Hulk'un biraz karnı acıkıyor. Şurada bir yere tarla için güzel bir alan yapabilir misin rica etsem?
Et getir. Ne tarlası? Halkı sebzeyle mi doyuracaksın?
Halkı tabii ki de sebzeyle doyuracağım. Eti kendim yiyeceğim, halkı...
Sen halkını önemsemeyen bir, bir birisin. Halkı hiç önemsemiyorsun.
Ben halkımı çok güzel... Sen benden yün istiyorsun. Ben senden tarla istiyorum.
Evet lütfen.
Tarla için kova yapmam gerekiyor.
Tarlayı yaptım.
İki tane demirim ısınmış. Ha şurada demir parçacıklarım var. Onlarla birlikte bir tane daha demir yaparım. Tamamdır, kovamız da hazır. Git suyu al Emad kardeşim benim. Hadi.
Tarlayı yaptım.
Nasıl, nerede?
Şurada.
Aa, su kenarına yaptı. Oo, kova.
E yani su kenarındayız.
Ama ben tasarım şey istiyorum.
Ya ay, git ya.
Bu hak. Bak bak.
<laughs> Başladı yine.
Tasarım istiyor.
Tasarım masarım yok hocam.
Var.
Tasarım masarım yok.
Var, lütfen rica ediyorum.
Yeter ya. Her yere bir tasarım, her şey bir şey. Ya ben yapıyorum burayı. Git bana gerekli malzemeleri bul ve gel.
Bir tane yün yeter değil mi sana? Yetmez mi? Kar Kardeşim bir tane yetmez mi?
Burada çoğaltma ağacı yok biliyorsun değil mi?
Bak salyangoz da buldum. Salyangoz yer misin?
Ya niye biz Fransız mıyız abi?
Ama kar içinden slime çıktı, şansına küs.
Niye salyangoz yiyoruz?
İstemediğimiz kadar koyun var. İstemediğimiz kadar yün var. Pardon, istediğimiz kadarmış.
Ya istemediğimizi boş ver, istediğimi getir.
Ya sen gerçekten bir tanesi. Burayı halkımız için mi yaptın? Bana bunu söyle.
Evet. Sırf halkım için yaptım.
Sen gerçekten...
Kesinlikle seni zorlamalarınla değil.
Sen gerçekten bir tanesi. Yemeklerim var. Yemekleri istersen dolaba bir yere kaldırabilirim. Buzluğa atayım bak. Bütün buzu...
Bana verirsen açım da biraz.
Sen o zaman tavuk ye kardeşim benim ya. Sen sen tavuk ye.
Tavuk mu ye?
Bak buraya ben tavuk attım. Sen tavukla doyarsın. Ha bu arada yün istiyordun değil mi?
Tavuğa ben okeyim.
Al dört tane de yün. Emadım istemediğimiz kadar yağmalayacak tarla buldum kardeşim benim.
Aha. Gene bir şey isteyecek. Ha tamam. Getir onları.
Sana yeni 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 malzemeler getiriyorum. Oo sevgili halkım. Sizde ne tohumu var? Yok. Biraz bize havuç mavuç bir şeyler lazım ya. Sevgili golem bir işe yara. Emad zil çalıyorum. Bizim oraya koyarız. Hani barın oraya dın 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 yaparız. Anas.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Karpuz yer miyiz Emad?
Yenir.
Zümrüt ticaret yapar mıyız Emad?
Yapmaz mıyız?
Maden fırını çalar mıyız?
Çalarız. Sen köyü ne yapıyorsun şu an <laughs> tam olarak?
<laughs> Düdüklüyorum. Mezarlık içine girmez miyiz Emad kardeşim benim?
Olur, olur. <laughs> Yani.
Arkadaşlar bu ne? Yarı su mu bu? Emad yok lan, mezarlık.
Ne oldu?
Çok değişik bir şey buldum.
Ne buldun? Ha.
Aa oğlum su gibi gözüküyor, su değil.
Belamız.
Gerçekten belamız olabilir. Halkın sana neler getirdi Emad kardeşim benim. Al.
Ya sen süpersin.
Al. Al.
Dört tane mi getirdin?
Ee, bulamadım. Al. Al bunlarla yaparsın kardeşim benim. Al.
Dur, dur.
Halk bir yatağa sığmaz. Bence üç yatağı birden şöyle yaparsak bence buraya ben sığabilirim. Aynen aynen aynen. Bir şey olduğu zaman buraya basacaklar. Çok güzel.
<laughs>
Ama ortaya getirsek daha tatlı olurdu.
Tamam tamam, sevdim onu, ayarlayacağım.
Şuraya odunları vesaire koyuyorum Emad kardeşim benim. Ne yapıyorum biliyor musun?
Tamam.
Ben kendime bir tane sandal yapıyorum.
Ve gidiyorum.
Tamam. Nereye? Hayırdır?
Terk ediyorum seni. Artık arkadaşlığımız, dostluğumuz buraya kadardı. Açılıyorum arkadaşlar. Kendime bir jungle bulacağım, bambu bulacağım ve halkıma Survivor meşaleleri yapacağım. Suyun içinde bir adet sandık var Emat kardeşim benim. Bakalım. Oo, altın chestplate'im var bundan sonra.
Güzel bir şey çıktı mı?
Altın chestplate çıktı. Evet, suyun içinde piramit olması sence ne kadar doğal?
Ya Mısırlıları biz batırdık.
Ama bir şey diyeceğim.
Mısırlar battı.
Bu öyle böyle bir şey değil. Hulk, içimden çıkma zamanı. Çık.
Ne oluyor be?
Hulk, Hulk, Hulk.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Hulk. Çıkmıyor arkadaşlar, bir dakika. Tepeden girebilirim ya. Niye bu kadar uğraşıyorum ki? Belama doğru yol almıyorumdur arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Evet yani gittiği yere kadar gittiğim zaman taş çıkıyor.
Bir lira faydası yok.
Oo, farklı bir köylü, şef köylü. Aa, sandwich maker diyor Emat. Onlara hemen alışveriş yapmamız gerekiyor. Bu halkı belki de doyurabilir.
Ulan aç ya bu halk aç ya.
Gerçekten bunun burada istasyonu var. Oha, ciddi diyorum.
Otobüs mü bu?
Sandviçi var burada. Çaldım. Bir dakika, Hulk çıkınca bunu şey yaparım. Masası var. Gel buraya.
<laughs>
Masanı da çalarım seni. Kesme tahtanı da alırım. Halk her zaman halkını düşünür arkadaşlar. İnekleri çoğaltıyorum. Ardından hadi hadi teşekkür ediyorum. Ardından size güle güle diyorum. Çok sağ olun. Sizi tanımak güzeldi. Sen de hızlı büyü. Geleceğim, yiyeceğim seni de.
Vay be.
Gerçek piramit. Oo! Gerçek piramidi buldum derken hayır hayır. Ha Oo, altı.
Gerçek piramit sana ne yapıyor?
Hulk'ı çıkardı içimden de. Aa, Hulk. Hulk lütfen.
Ne oluyor abi? Acı çekiyorsun sen.
Ya evet, tek atıyor, ben ne yapayım? Hulk şu an zamanı değil, lütfen. Gider misin içimden? Hulk git git. Git git git. İstemiyorum seni.
Hulk'a git diyemezsin. Hulk ne zaman nerede isterse orada olur.
Evet git. Kardeşim benim gitmiyor zaten. Hulk'cığım çık.
Sen bu Hulk'a git mi diyorsun?
Ama sana daha iyi söz dinliyor bu Hulk bu arada kardeşim benim. Sana bunun garantisini veriyorum. Şunu şuradan kırarım. Oo!
Hulk'ın tabii beynine girdin.
Aa, evet. Baya bayılacağın şeyler getiriyorum. Kemik getiriyorum sana kardeşim benim.
Zaten hep sen beni bir bayıltmak, ayıltmak, ayin yapmak. Hep böyle şeyler. Normal bir şeyle gelmiyorsun ki bana.
Oğlum istemediğin kadar kemik getiriyorum evadım sana. Sen daha ne istersin? Bana onu söyler misin?
Ay çok heyecanlandım. Yine kemik getiriyor.
İşte Hulk'ın şu anda tam çıkma zamanı Evat kardeşim benim. Pillager kulesi buldum çölde. Hulk çık!
Çok iyi.
Çık! Hulk! Hulk çıksana! Hulk! Hulk! Hulk çık!
Aa, kuruttum ben şeyi.
Çıkmıyor. Neyi kuruttun?
Şeyleri.
Aa, kuruttun mu?
Neydi?
S- yaprakları.
Evet, dışarıda bek bekleyince kuruyor.
Hulk! Çık! Evet, Hulk çıkmıyor. Hulk çık!
Ya ıkın biraz, içten ıkın.
Ölüyorum. Hulk çık! Üç kalp. Hulk lütfen. Hulk çıkma.
Lütfen de. Ha, gene çıkmadı.
Lütfen. Lütfen eleyleri kurtaralım Hulk. Hayır Hulk bunu yapma bana. Hulk yapma. Hulk öleceğim.
Ha, Hulk seni eleği galiba.
Tamam. Hulk lütfen.
<laughs>
Hulk çıkabilir. Evet geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Geldi. Hulk. Şimdi bunların tepesine çıkmaya hazır mısın?
Hadi. Çıktım. Vallahi çıktım. Hadi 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 hadi. Oy. Oh, fazla güçlü geldi. Arkadaşlar.
Hulk seni bir eley.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama. Şöyle size bir tek eleyler çıkın. Eleyler çıkın. Umarım öldürmemişimdir size eleyler. Siz kimsiniz bana bu kadar kişi geliyorsunuz? Ha? Çıkın eleyler. Hepiniz çıkabilirsiniz, serbestsiniz. İstediğiniz kadar bana vurun arkadaşlar. Hepinizi yerin dibine gönderirim. Kendimi de buradan nasıl çıkartacağım? Ya yerin dibine gönderirken Emat bunlar ölüyorlar ya.
Nasıl çıkaracağım?
Bu nasıl bir iştir arkadaş ya?
<laughs> Ya.
Ya yerin dibine...
Dön gel malzemeleri getir, gözünü seveyim ya.
Bir dakika geleceğim kardeşim benim. Şurada bir yerde sandık vardı. Evet. Alt tarafı havuç varmış. Bu kadar katliam bir havuç için miydi Emat kardeşim benim?
Senin bileceğin iş, benimle hiçbir alakası yok. Sakın suçu bana atmaya kalkma.
O zaman arkadaşlar hepinize güle güle.
Ben orada bile değilim.
Oo, izleyin. Kuma vurduğum zaman fena derecede gidiyorlar. Bir dakika. Sen bana çok fazla derecede ok atıyorsun. Seni bir şöyle bir uzaya yollasam. Hayır hayır, seni de yollayacağım. Gel. Sen de çok atıyorsun. Hepiniz beni sinir etmeyin arkadaşlar. Bakın. Beni sinir ederseniz hepinizi Hulk Airlines uçurur. Hulk Airlines'tan business bilet almışsınız. on liraya karşılık menünüzü büyütüyoruz. Hadi bakalım. Gel bakalım. Güle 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 güle. Bakın şimdi bak nasıl ölüyor.
Ya ne yapıyorsun ya? Pilotluğa mı başladın?
Evet, hepsini uçuruyorum. Sevgili Eley, benimle birlikte gelmek ister misin? Hey Eley, al bunu.
Ya adam ya halkını uçuruyor ya.
Evatçığım, geldim kardeşim benim.
Merhaba.
Bak sana ne getirdi.
Sana bir şey olmuş.
Evet, biraz şey oldular ama.
Sen biraz <laughs>
Yani çok bir şey olmadı kardeşim benim.
biraz oklanmışsın galiba.
Bak. Evet, bak ne buldu.
Aa o ne?
<laughs> Bak ne buldum. Hulk bundan sonra denizde yüzebilecek kardeşim benim. Bak hop. Bombalama atlayabiliyorum bu sayede, görüyor musun? Hulk bombalama atlıyor.
Çık çık dışarı çık gel.
Dur gel geliyorum. Bekle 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 bak. Sana da bak gel. Sana almaz mıyım ya?
Aa bakayım.
Sana da aksolotlusunu aldım.
Ya bu ne aksolotlu, çok tatlı gözüküyor.
Giy. Giy bakalım. Hadi bakalım hop. Seni şimdi suya fırlatıyorum.
Allah. Hayır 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 hayır.
Hadi gidersin. Bak şimdi.
Oo!